Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın otuz sekizinci bölüm fragman iki yayınlandı arkadaşlar. İşte o fragman görüntülerini sizlere aktarıyorum. Harika bir fragman geldi arkadaşlar. Kazım Ağa yine kızıyla damatı savunması için yalıya geliyor arkadaşlar. Sizler de bu sahneleri nasıl sevdiyseniz ben seviyorum arkadaşlar. Kazım Ağa'nın yeni sezonda böyle bir başlamasına harika başladı yeni sezona. Nükhet ve oğlunun diziye nasıl katkıda bulunacağını merak ediyorum arkadaşlar. Sizler de nasıl düşünüyorsanız yorumlarda yazın arkadaşlar. Bence kötü karakter değil arkadaşlar. Sizler de neler düşünüyorsanız Ferit bence abartıyor olayı. Peki sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. İşte bu, bu sahne arkadaşlar, kavga sahnesi yaşanacak. Halis Ağa Ferit'i odasına yine kapatabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Sizler de ne tepki vereceğini merak ediyorsanız yorumlarda buluşalım. Seyran'la Ferit'in arası yine bozulabilir mi arkadaşlar? Yorumlarda buluşalım. Kanala hala abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olabilirsiniz.